Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Bir güne daha başladık arkadaşlar. Hava bugün güzel. Serin bir hava var. Hayvanların tam istediği bir hava. Saman sezonu arkadaşlar bizim bulunduğumuz yerde başladı. Birkaç gün önceden başlamıştı ama e, alacağımız samanın yarısını getirdik arkadaşlar. Bu sene arkadaşlar altı yüz tane alacağız. üç yüz tanesini getirdik. Şimdi fiyatlara gelirsek fiyatlar ne kadar? Geçen seneye oranla ne kadar artış gösterdi? Geçen sene arkadaşlar e, nakliye ile beraber on beş liraya almıştık. E, bu sefer nakliyesiz sadece tarladan yirmi beş lira. Bir balya yirmi beş lira. Bir de şöyle bir durum var. Balyalar e, küçük. Bu sene biraz verimsizlik var bu bölgede. Balyalar bir de küçük olmasına rağmen fiyatı yirmi beş lira. Yani geçen seneye oranla tam iki kat arkadaşlar. Tarlada geçen sene on üç liraydı. Köpekler birbirini yiyor. Gel buraya. Nakliye ile beraber arkadaşlar ortalama bir balya işçiliği de içine katarsanız otuz beş liraya denk geliyor. İşçilik altı lira, bir balya indir bindir. Ee, araba e, parası ise artık mesafeye göre değişir ama iki yüz lira. Bizim mesafe çok uzak olmadığı için. Yani toplamda otuz beş liraya denk geliyor bir balya. Bayağı bir artışı var geçen sene oranla. Masraf üçe katlandı. Yani artık diyelim yıllık masrafın kırk liraysa bu sefer olacak yüz bin lira. O civarlarda bir masraf çıkacak galiba. Sılajla küspe fiyatlarını merak ediyorum. Çünkü e, samanı tahmin edebiliyordum yirmi beş lira olacağını da. Sılajla küspe biraz sürpriz olacak galiba. Çünkü geçen sene küspeyi iki yüz altmış beşten almıştık. Şimdi yedi yüz sekiz yüz lira olursa şaşırmam. Sılaj bir buçuk lira olursa şaşırmam. İnşallah aşağı seviyelerde olur. Ya bunun en büyük sebebi fiyatların bu kadar çok artmasının en büyük sebebi arkadaşlar mazot fiyatları. Eğer ki mazot fiyatları on on iki civarlarında olsaydı, yani şu an yirmi dört buçuk lira, yarıdan yarıya en aşağı bir düşse bu fiyatlar da yarıdan yarıya düşmesi lazım. Düş, yani mecbur düşecek. Ama mazot fiyatları ne kadar artarsa adamlar da maalesef indirmiyor. bir lira iki lira mazot düştüğünde bir etki yapmıyor yani. En aşağı bir on lira düşmesi lazım mazotun. Yoksa bu fiyatlar aynı şekilde ilerler.
Her şey üç katına çıkmış. Geçen sene üç liraya bağlanan balya şimdi şu an arkadaşlar on liraya bağlanıyor. Tarlada on liraya bağlama yapıyorlar. Adam da tabii ki bunu biçme parasını da hesaplıyor. Bir de üzerine kendi karını koyuyor. Bir balyanın yirmi beş lira olması normal bu fiyatlar şeyinde. Ama tabii ki bunu alan alıcı için, alıcı için ise bir balya yirmi beş lira çok pahalı. Yani balya dediğinde arkadaşlar samanın içerisinde protein yok, enerji yok, hiçbir şey yok. Sadece hayvanın karın tokluğunu sağlıyor. Ee, yirmi beş lira. Dehşet para yani. Eskiden samanın hiçbir değeri yokken şu an bizim ülkemizde saman arkadaşlar çok değerli. Eskiden samanı buzağların altına atardık. Şu an atmak hiç mantıklı gelmiyor. Çünkü yirmi beş getirme, işçilik mişçilik otuz beş. otuz beş liraya aldığım bir balyeyi boşa harcamak çok saçma geliyor. İnşallah bir dahaki sene bu şekilde olmaz. Biraz toparlanır fiyatlar. En azından üreticiyi bu kadar zorlamaz. Evet arkadaşlar, şimdi çeşmeye gideceğiz. Çeşmede sulayacağız. Ardından ormana doğru giriş yapacağız. Hava güzel. Bir kere hayvanları sulasak yeter. İkinciye gerekmez. Başlayalım bakalım. Yorumlarda arkadaşlar kendi bulunduğunuz bölgede fiyatları yazarsanız sevinirim. Saman fiyatlarını falan.
Günün sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Artık eve doğru gidiyoruz.